Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Roblox'ta çok güzel bir korku oyunu gibi bir şey ama adını ne Elif?
Markette gene bir gece gibi bir şey geçireceğiz bugün. Hani
Markette bir gece diye bir oyun var. Markete geçireceğiz ama nasıl geçireceğiz bilmiyoruz. Markette kadın oynayalım.
kadınız.
Biz kadın olalım.
Allah.
O ne biçim market?
Evet, burada oyun sesini açın çünkü müzik yok zaten. Bir şey çıkarsa pat diye korkabiliriz yani.
Aha. Korkmasak iyi bence sanki.
Korkalım.
Heh.
İş arkadaşına vardiyanın bittiğini söyle.
Şimdi
Vardiya.
iş arkadaşına vardiyanın bittiğini söyleyeceğiz.
Ay, bir fener var, alalım.
Bir alalım. Alamıyoruz.
Oyunda bir koşma var mı? İlk önce ona bakabilir miyim?
Bak bakayım. Var.
Yokmuş, tamam, mutluyuz.
Koşuyoruz.
Hayır, koşmuyoruz bak.
Koşmuyoruz. Diyor bak. E'ye bas.
Hey, vardiyan bitti.
Tamam.
Belki yeni işçi olmalısın.
Evet.
Evet, bu ben havalı.
Havalı dedi.
Thank you.
Bu bana bir yerden tanıdık geldi şu market.
Allah.
Oynamışsınız ya.
Elif o paralı.
Ne haber dostum?
Hadi yürü git yallah şoför.
Adam çarpılmış yürüyor. Altına işemiş gibi. Yere bağırırmışım buradan.
Aa, dışarı bahçesi. Arkaya gidin ve iş için zaman ayır diyor tembel adam.
O ne?
O kan mı diyor? Sen ay.
Hayır, yeri gösteriyor ihtimalle.
Tamam, biz burada başladık. Ne yapıyoruz şimdi?
Yok.
Arkaya gidin ve iş için zaman ayırın.
Bura galiba.
Burada mı? Ha, bir şeyler mi?
Silah?
Oo! Arkadaşlar deterjan da var. Burası kuru temizleme.
Ha.
Ha, işe başladığımızda kartı okuttuk.
Tezgahın arkasındaki raflardan birini kontrol edin. Bazı kıyafet yığınları olmalı.
Ha, tamam, biz kuru temizlemeciyiz. Burası market değil Elif. Kuru temizleme bak.
Şunlar.
İşte onları kap.
Kıyafetleri işaretli çamaşır makinelerine koy.
Ha, tamam hadi gidelim. Bak burada çamaşır makineleri işaretli. Ha.
Biz enayiyiz gene bu oyunda. Gene bir şeyleri
Enayi değil Elif, kuru temizlemecisi. Bir şeyler olması lazım zaten.
olacak zaten, farklı sonları vardık ya.
Tamam.
Tamam.
Daha var mı çamaşır?
Buna basıyorum. Allah.
Aa! O ne?
Bir şey yaklaşıyor. Polis yaklaşıyor.
Ambulans geldi. Polis. Ne oldu? Polis bizim yanımıza mı geldi?
Polis geldi.
Çamaşır makinesini mi almaya geldi?
Hı. Abicim, senin kıyafetler mi?
Ay yandı. Polis geldi. Ay!
Bu adam. Bu ne lan?
Tipe bak. Aa!
Bonus kafa. Adam ağlıyor.
Bu ne biçim? Ne oldu?
Yo, ağlamıyor. Neden burada bir memur var? Onunla konuşmalıyım.
Ben bir sorun var mı memur?
Memur. Hey, gecenin bu saatinde burada ne yapıyorsun? Ne demek istiyorsun? Bunlar benim çalışma saatim.
Evet.
Dinle, ben bir dedektif ve son zamanlarda yaşanan bir olay nedeniyle bölgede tüm seviyeleri eşik çok az...
Hakkında bir şey biliyor olamazsın diyor. Hayır, burada yeniyim.
Hayır, burada yeni
Bu gitmen gerektiği anlamına.
anlamına geliyor.
Burada kalabilirsin ancak insanları anonim olarak unutma. Yani deliller var burada diyor.
Tamam, yapacağım.
Tamam, görüşürüz.
Bir şey görürseniz arayın diyor işte.
Tamam. Ama yalnız kendi tipi de korkunç.
Devreye gezecekler.
Bye bye.
Hayır yani patates, senin ne işin var? Aa, gene çalıyor.
Bye bye.
Sıkıntı bu. Kuru temizleme bu saat.
Allah!
Oha, ayıya bak.
Bu ne o?
<laughs> O niye geliyor bu saatte?
<laughs> Bu ne?
Ne işi var?
<laughs>
Elif dur dur. Aa! Elif!
Maymun ada.
Kız buna ne olmuş?
<laughs> Maymunlar Cehennemi 4.
Animasyon geçirmiş. Ay muayene zamanı, anlamadım.
Muayene zamanı.
Kim olduğumu biliyor musun diyor.
Hayır.
Hayır. Buranın müdürüsün. Değil mi?
Değil mi?
Evet. Burada yeni olma.
Müdürmüş.
Aa, evet öyle. Ay müdüre bak.
<laughs>
Sana ne söyleyeceğim? Saatlerce benim kötü tarafımı da iş çıkaracaksın. Neyse devam et. Burayı kontrol etmeye geldim diyor.
Evet.
Her şeyin yolunda olduğuna bakıyorum diyor. Yere git.
Ay.
Aa, çalışıp çalışmadığımızı bakmaya gelmiş.
Bombast.
Tipe bak. <laughs> Tamam git artık.
Abi sana bir estetik ameliyatı gerek.
Sen işi ne? Ha. Yer her zamankiyle aynı. Arkadaki ışık her şeyin iyi olduğunun dışında ihtiyaçlar duyuyor. Herhangi bir şey için bana ihtiyacınız olursa iletişime geçmeyi biliyorsunuz.
Dur anne okuma dur.
Biliyoruz.
Geçeceğini.
Tamam işte. Anla. Ay ses geldi. Aa, hırkız.
Biri geldi. Lütfen adam akıllı bir tip olursa çok seveceğim.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Beyaz karavan.
Tamam, beyaz karavan bu saatte seni alıp götürecek. Yo.
Hatırlıyor musun şey filmini?
Ay buraya yanaşıyor.
Hayır park ediyor.
Tamam yanaşıyor işte.
Beni ezecek.
Elif, Elif yandın. O ne biçim tip?
Aa kadın.
Aa kız. Kız bir şey yapmaz mı? Emin misin? Ay psikopat gibi yüzü var.
Abla.
Tipine tüküreyim. Merhaba.
Dur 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 karşına geçeyim.
Hızlı bir yıkama yapmak için.
Geldim. İşte parayı al çabuk olmalısın.
İşte parayı al, çabuk ol. Aa kesin kanlı bir şey verecek.
Kasaya koy.
Ay kendini mi yıkıyor?
Kaç dolar?
Aha.
Omla radyoya. Ay o müzik gene. Gene o müzik hatırladın mı?
Elif, evet Elif. Ay ne oluyor?
İlkbahar gibi kokuyorsun. Evet çalıştırıyor.
Elif hızlı ne yıkadı acaba? Bunu da bilmemiz lazım. Beyaz karavan.
Evet.
O yamuk yumuk gidiyor lan.
Araba da ona çekmiş.
Güzel dönüş yaptı. Manevra.
Çöpün çıkarılması gerekiyor. Hop hop.
Çöp mü?
Bu bir önceki market...
Çöpe bir şey atmadık ki biz. Kan!
Anne dur, kan değil.
Ne o? Kırmızı.
Ya işaretliyor onları öyle bunu yap diye.
Ha tamam.
Bir de şey, bir önceki market oyununda da böyle yapıyorduk ya, bir şeyler olmuştu sürekli.
Çöpçü. Çöpün burada olduğunu nereden biliyordun Elif?
Kırmızıyla gösteriyor ya işaretler.
Ha.
Bir de başka yerde olamaz yani.
Kesin bir şey var içeride. Kı. Merhaba canım.
Roblox'tan da korkmam ya.
A few moments later.
Kapatmasan olmuyor ha. Kesin bir şey çıkacak bu sefer Elif.
İlkbahar!
Aa, bar gibi mi kokuyorsun? Muhtemelen çevrenizden daha fazla İlkbahara tüpüne tüküreyim. Balık gibi şeyler.
Balık gibi şeye dönüyor.
Ne?
<laughs>
Teşekkürler ancak bunu zaten o zaman dışarıda olduğun için çok.
Biliyorum. Çok çeviksin.
Peki burada ne yapıyorsun? Ay bu sapık ya.
Cevap vermedi sana.
Ay çamaşırhaneye geri dön diyor Elif. Bu ilkbahar bize.
Sapık!
Sapık ilkbahar. Yaz mevsimi. Elif.
İlkbahar gibi kokuyorsun adam.
O değil mi?
Oo! Burada belirmesin şimdi.
O ne? Orada biri var. O ne?
Sepete, kıyafete, ana sepete koy.
Ha yazıymış. Hayda.
Ana sepet bu.
İyi de
Ana sepet o değil bence.
kıyafet al diyor.
Ha bu.
Ha.
Hmm.
Mouse'u dik tut da <laughs> karşıdakini görelim.
Allah.
Ne oldu?
Eski sepette değiştir. Bu. Yok bu değil, dur.
Yok, arkadaki diyor. Arka odaya gideceğim.
Ay sıçtım.
Bu mu?
You're wonderful.
Şurada. Because ana.
Arkamıza.
Ha. Ay.
Banklara koy.
Yok.
Dur.
Elif. Ay.
Oğlum bir şey yürüyor. Biz yürüyoruz herhalde.
Biz yürüyoruz anneciğim.
Bam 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 bam. Bir şey gelecek.
Şu an bir şey yapmıyor muyuz?
Araba geliyor.
Kim? Ay! Gene karavan.
Yine o kadın. Hayır, almaya geldi işte kıyafetlerini.
Öyle mi?
Evet. Kuru temizle.
Giderken almadı mı?
Hayır, kuru temizliği buraya koydu, şimdi almaya geldi kadın.
Tamam o zaman bu kadın geldi, yandık.
O kadar niye oraya park etti be?
Ay bu başka biri.
Ama aynı karavan. Bu da tipik.
Ne? Hey adamım. Oha. Çamaşırı.
Çamaşırlarımı yıkayabilirim.
Burası hala açık mı diyor. Evet. Dışarıdaki tabelayı okudun mu?
Sen dedi.
Oh evet, kötülüğüm aklımdan geçti. O ne?
Sanırım yapmam gerekeni yapacağım. Bana aldırma.
Ne yapacak? Öldürecek.
Aldırma.
O ne demek lan?
Bir şey söyle.
Aldırma.
Aldırma, aldırma.
Çamaşır suyu şişesi alın ve işaret makineleri biraz dökün diyor. Ha.
Bir şey olacak. Şu kapıyı kapatabilir miyim?
Evet.
Bum.
Çamaşır suyu al dedi.
Abi kesin bir şey olacak burada, hazırlıklı olun. Eskiden dondurmaları böyle alıp götürürken bir şeyler oluyordu.
Hepsine dök. Ya ben kuru temizlemeci ne kadar acayip bir şeymiş ya.
Aldırma.
Ben kuru temizlemeci olmam.
Aldırma.
Hiçbir şey olmadı, korkmayın. Bu adam alıp gitsin ya. Gerçekten. Ha gidiyor. Duydu beni.
E ne yaptı bu şimdi ben anlamadım.
Peki tüm bunların maliyeti ne kadar?
Beklesin.
İlk başına 4 dolar. Derin yıkama fiyatı 2 katında. Biliyorsun. Ne?
Ne?
Dikkatli olmalısın biliyorsun dedi.
Burada çalışan senin gör.
Buraya geldi ve burada çalışan senin gibi insanların kaybolduğunu gördüm. Bu bölgede tanıdığım insan haftalarda aniden kayboluyorlar.
Oha. Aa.
Bu küçük şehirde yaşayan ve bu alanı hedefleyen
Oha, yakından çözülmesini. Yerinde olsaydım giderdim buralardan diyor. Oha, adam öldürdüm.
İnsanlar burada öldüğün taraftan peyda olduğunu söylüyorlar.
gördün mü diyor. Hayır, hiçbir fikrim yok.
Kesin sensin.
Şey yönetebilirim.
İyi şanslar, bu insanların genellikle girdiği zamandır. Bundan sonra buradan. Aa, parayı ver. Aa!
Ne oldu kız?
Yani şey aa, kasa sesi ne biçim Elif? Elif, o adamın bir tehdidi bu.
Aldırma.
Aa ya. Leyla.
Aldırma.
Yokmuş.
Aa!
Elif.
Korkutma beni ya.
Ya sen beni korkutuyorsun. Niye açtın o kapıyı gidip? Yok bu, bu iyi yüzlü ya.
Oha.
Ay gülüyor. Ha, Gamzeleri de var mı? <laughs> Gamzelere bak Elif. Hadi Elif. Merhaba canım.
Merhaba abim.
İhtiyacım var. Burada ürünler mi satılıyorsun? Ne istediğine bağlı.
Satıyoruz da. Yani.
Bir yumuşatıcıya ve bir sabun kutusuna ihtiyacım var. Sanırım bir bak bana izin verebilirim. Burada ha.
Hangi eşya istiyor?
Hum. Yumuşatıcı ve sabun.
Hepsini aynı anda alabiliyor muyuz?
Alabiliyormuşuz.
Ha, tamam. Ay.
Allah'a şükür bu oyunda.
Ay bir şey çıkacak. Ya çıkmadı.
Merhaba dostum.
O ne biçim müzik ya?
Borçlu olmana gerek yok.
10 dolar. Al bakalım.
Bana borcunu beni hayatta kaldırarak ödeyebilirsin.
Aa, bu güzel müşteriymiş. Biz bu akşam çok iyi kazandık Elif, değil mi?
Kapıyı kapatsaydım keşke.
Sen kapat Elif. İçindeki adamın tipine bir bakalım önce.
Biri daha
Kadın.
Aa, kıvırcık salata.
<laughs> Abla seninle bir burun istetiği lütfen.
Değil. Elif git git.
Evet ablam.
Kıyafet mi bırak?
Kontrol edebilir miyim? Tabii ki de edebilirim. Bırakmama gerektiğini biliyorsun ama sen de. Evet, bu yüzden buradayım.
Ha, bu yüzden buradayım diyor.
Sen ne etmiyorsun şu dibinde?
Nereye?
Buna gerçekten cevap vermek zorunda mıyım?
Aa, didişiyorlar resmen.
Sadece soruyorum. Kayıp kıyafetleri arayın da müşteriye geri ver. Müşteriye ver.
Kıyafetleri kayıpmış.
Bunların arasında bir yerde o zaman.
O zaman okla göstermesi lazım. Değil mi?
Evet şurada. Ben oradan geldim. Ha bunlardan.
Ha, al.
Al ablam, bu senin mi?
Al. Bakayım.
Değil bence bu.
Değil mi?
İçime dolu değil bu.
O zaman bunlar benim kıyafet.
Aa, tamam, 6.
Aa, bak onu.
isim çok kötü.
Tamam, güle güle canım.
Hadi bay bay.
En azından sadece bir çift sanırım.
Sanırım sadece.
Evet. Teşekkürler. İyi günler.
Para.
Hoşça kalın.
Aa, niye para vermedi?
O onun kıyafetleriydi.
Para.
Ama niye almadı kıyafet?
Para vermezsen seni öldürürüm.
Ayşe, Ayşe kıyafet.
Para ver.
Kıyafet ver. Ay para ver.
Kıyafet
Kıyafet ver.
Beşir.
verdi.
Beşir beşir.
Neyse hiç Elif uğraşma, boş ver.
Elim.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Allah!
Ya.
Hepinize erken fark ettim.
Aa, senin camına yazı yazmışlar.
Polis yok. Yalan. İlk kim? Burası dışarı incele bir şey yok.
Bak.
Aa.
Aa yok, pardon.
Dışarı incele ve bir şey yok.
7-24 saat açık.
Korktum bir an.
Oğlum polis.
Etrafta dolaş. Arka kapıdan çık.
Arkada biri var.
Aa, ilkbahar.
Sağa bak, sağa sağa. Lan şeye baksana.
Buyurun.
Çamaşır. Polis.
Aa, bir araba var.
Polis memur bey. Memur değil.
Ne oldu buna?
Hayır o memur.
Ne oldu?
Adam Türk oyuncuya benziyor.
Uzak durun diyor.
Kimse giremez.
Niye?
Burası yasaktır.
Ne oldu ki?
Buradaki çamaşırhanede çalışıyorum. Burada kalabileceğini söylendi. Herhangi bir şey hakkında uyarıldığınızda hemen
Tereddüt etme diyor. Ara diyor yani. Katil mi?
Arayacağız sizi.
Tamam. Lazım.
Tuvalete saklanmıştık.
Bu kim?
Ya var ya şu beyaz karavan kesin katil.
Bu da bak.
Aldırma.
Ama az önce orada bir adam gözüktü.
Evet.
Evet, o kimdi?
Evet.
Bilmiyorum.
Kırmızı üstlüydü ama.
Aa bence bu adam. Elinde bıçak mı var?
Mr. Beast. <laughs>
Ya, eli mi ters? Eli niye öyle durmuş lan?
Üstte kan var.
Kalkan!
Üstünde kan var adamın.
Ay katil. Sıçtık. Ay.
Vazom adlı adam değil mi?
Aa az önce burada gözüktüğümüz adam.
O mu?
Evet mavi gömlekliydi.
Tipi o ama farklı.
Mavi gömlekliydi. Ben öyle gördüm bak.
Hayır.
Polisi mi diyorsun?
Hayır burada kasada gördüğümüz adam yok oldu.
Aa bak beyaz o saçları.
Ah beyaz lambadan oldu.
Oğlum oyun.
Evet.
What is that dead red is kırmızı şey.
Ne yapıyorsun anne?
Elif. Makinemin bozulmuş.
Bunu kırmızı, onun üstündeki kırmızı şey ne diyor?
Konuş diyor konuş. Biz niye yabancı konuşuyoruz?
Niye bir anda İngilizce?
What is this? T-shirt.
<laughs> Şey yapıyorsun, boş ver bakma.
<laughs>
İlgilendirmiyor seni.
Ver parasını gitsin.
Polisi ara bence.
Aslında polisi neden aramıyoruz? Arayamıyoruz.
Arayamıyoruz.
Geliyor. Aa, ha.
Bıraktı gitti. Kapıyı kapat ya. Allah Allah.
Ya bence var ya beyaz karavanla alakalı bir şey var.
Ne yaptın be?
Bir şeyler diyor.
Bakabiliyoruz mu?
Hey event hey.
Ver sonra bakacağız. Verene kadar bekleyeceğim.
Yıkayıcıları yanıyor.
Allah!
Aa!
Çabuk yangın söndürücü al, ateşi söndür.
Kim yanıyor? Ay yerde bir şeyler var. Aa! Onlar mı yangın?
What the Nerede yangın söndürücü?
<clears throat> Yangın söndürücü nerede? Aha orada kör.
Burada. Ben de basmazsam.
Bitti mi?
Hayır. Bitti.
Tamam.
Abi adam dibimize ışınlandı ya.
O adam ne ya? O adam ne? Az önceki adam değil mi?
Az önce.
Değil mi? Bitti.
Şurada beliren.
O adamda bir sıkıntı var.
O başka adam bence.
Derim gitti aksi.
Aha kapıya geliyor.
Gel içeri gir. Buyur. Bir arabayla gir içeri. Oo beyaz saçlı karizmatik.
<laughs>
Ay, burnuna bak. <laughs>
Yaşlı nine gibi ama.
Ne istiyor bu salak? Birini arıyorum.
Birini arıyorum.
Oo, kim?
Son zamanlarda burada işi görmek yani o az önce karşımıza çıkan değil mi?
O yeşilli miydi?
Evet.
Evet, umarım onu kaybetmemişsin.
Maviydi.
Onu bulamazsam tekrar kontrol için buraya gelirim.
Maviydi bizimki. Bu yeşil değil.
Ama kesin o katil.
Biz hiçbir şey yok.
Bence de.
Gelip gelip bir şeyler oluyor orada.
<clears throat> Kaşınıyor ha. Al yerden gel. Oo Japon.
Oo güzel abla.
Koreli abla.
Ablam ne istersin?
You're wonderful.
Bak bu güzel, en güzel aralarının en... Nasıl yardımcı olabilirim?
<clears throat>
Hayır. Hey, satın almak için bir havlu aldım.
Havlu mu?
İstiyor musunuz? Aslında hayır.
Satıyor muyuz?
<laughs> Evet.
Ha yapıyormuşuz. Ha hangi eşya?
Havlu nerede lan?
Havlu.
Şu. Şimdi arkamı döneceğim ve bir şey olacak.
Ha. O bunda bir şey yok.
Ama hiç actions yok.
Elif çıkmasın bence de. İyice ne yaşadık actions bence yani.
Bu 30 dolar.
Dolar. Tamam ver para alayım. Biz çok iyi kazandık.
Gittikçe Türkiye ekonomisi.
Kadın dedi ki ne kadar pahalı satıyorsunuz.
O zaman alma git gecenin bu vaktinde nereden bulacaksın havlu?
Burayı terk etmek için sabırsızlanıyorum diyor. Aha bak söylenti varmış bunlara dayanamıyorum.
Hayda.
Ne vakası abla?
Bence olayın içinde bunlar da var. Hoşçakalın. Hep uyarıyorlar bunu ya. Ne oldu?
Elif kapattı.
Ben gene bir gideyim.
Ses geldi. Gene geliyor. Ha, gidiyor. Karavan. Kanlı adam olmasın?
Yine karavan geldi.
Olabilir. Bence olabilir.
O da kapının önüne bıraktı karavan.
Karavan, karavan. Bu karavanda aile yaşıyor herhalde.
Bir dur. Ay.
Oo, bu kim lan?
Kim be? Tipe bak.
Dın dın dın.
Müdür mü lan bu?
Dın dın dırırın.
Ay ay, maymun gelmiş.
Maymun. İkiz kardeşi.
Ya senin burada ne işin var? Niye önüne gidiyorsun ya?
Beni niye bana vurma bak bir de ikiz.
Elif.
Merhaba.
Ötüyor. Elif böyle birden yaptığım için oldu. Aa.
Yalnız mısın? Hayır. Yalnız değil miyiz?
Neden soruyorsun ki?
Neden soruyorsun?
Korktuğu için söylüyor. Sıçtın diyor. Ay.
<laughs>
Ne yapıyor? Namaz mı kılıyor?
Ay!
Ha, makine atmış.
Ne oluyor ya?
Elif çamaşır makinelerini tamir ettir. Çok ses çıkartıyor. Uçuyor bak bak. Çamaşır makinesine bak. Bir de kızız ya. O yüzden. Bitti mi?
Döndü. Nakit parayı kasaya koydu da ben koydum.
Koymamışsın.
Koydum.
Niye öyle diyor salak?
Ne bileyim ben.
Kasayı kapatmam mı gerekiyor? Ha.
Yok. Ha.
Yok bir şey olmuyor. Neyse koyduk.
Ben gene yerime geçeyim.
O biraz geç jeton düşüyor. Bekleyeceğim.
Burada yapacak başka bir şey yok diye anlat.
Başka bir şey yok. Kasada bekle diyor.
Kesin burada bir şey olacak.
Allah.
Elif.
Bağırma sesi geldi. Bu yakındaki bir dükkandan gelen bir çığlık gibiydi.
Mokoko.
Dedektifi arayın.
Aa!
Dedektif!
Çabuk! Seni de kesecekler.
Alo, dedektif. Hey, yakınlarda bir çığlık duydum.
Çabuk gelin.
Nereden geldiğini biliyor musun? <laughs> Sanırım yakındaki marketlerden birinden geldi.
Biri mi geliyor?
Tamam, dinle. Olduğun yerde kalmanı istiyorum.
Kalıyoruz zaten, gel.
Hiçbir koşulda alanı terk etme.
Terk etmiyoruz, gel.
Şimdi oraya gidiyorum.
Çabuk.
Tam her saniyenin yürüdüğünü bile bana anlatacak yakında.
<laughs>
Ya burada bana bir şey olursa dışarıda dolaşmak daha riskli gecenin bu saatinde.
Ha, burada bekle diyor.
Sadece olduğun yerde kal.
Tam böyle kalacaksın Elif.
Geliyorum.
Hiçbir yere gitme.
I'm coming.
Elif! Ay!
Anne dur.
Elif ne yapıyorsun? Bekle, olduğun yerde kal diyor. Gitme. Bak polis geldi.
Dedektif.
Olduğun yerde kal diyor. Sen tırmanıyorsun. Sesler çıkıyor ya. Polis de sahte olmasın. Bakayım tipine bakayım.
Geliyor.
Aa, kıvırcık geliyor.
Bonus abi.
Abi.
Dedektif işte.
Ha. Bu bizim burada bir şey yok.
Bonus abi.
Bizim burada bir şey yok zaten ki.
Bonus abi.
O sahtekar olmasın.
Abim. Duydun mu?
O halen soruyor.
Sokak karşısındaki bir mağaza geldi dedik ya marketten. Tam söylediğim gibi buradayım. Geri döneceğim.
Yürüme.
<laughs> Haha.
Ha.
Dedektifin geri gelmesini bekle.
Sen de arkana dön de geri dönler sana da. Adımız için mi? Ay dedim sana ya.
Silah sesi duyduk.
Evet, korku filmlerindeki en salak karakteri, ana karakter gibi hemen bakacağız etrafa. Nereden geldi bu diye.
<laughs>
Sonra peşimizden gelecek katil. Boom.
Bum bum bandilim bana bunum. Elif oraya gitme çöplüğe. O ilkbahar gelir.
İlkbahar gibi adam peşimizden koşarsa var ya,
Elif direkt karşına çıkacak.
Elif.
ben burada uçarım.
Elif girsene.
Elif içeriye girsene.
Nereye gidiyorsun? Ha buradan mı gireceksin?
Ama nereden geldiğini araştır diyor.
İlerideki market falan demişti.
Giriyor muyuz?
Acaba ileri gitmek mi? Aa bak market bura.
Aa, polisi öldürmüşler.
Aa dedektif.
Polis abi. Aa, polis. Al silah.
Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan, neredesin?
Rik. Rik. Aa, elektriğin gitmiş.
Dedektif ölümü yap.
Çamaşırhaneye gir de ve katil gelme 9'dan 1 çağır.
Aa, elektrik gitmiş.
Geliyor katil.
Nerede?
Silahını al, ihtiyacın olabilir. Aç kapıyı.
Zincirli taşlar.
Ara!
Arı.
Ara!
Silah bombeli. Aa, kapıyı kim açtı?
Vuracağım.
Sen açık bıraktın.
Sen.
Tebrik ederim Elif.
Gelirse çat diye vururum.
Oradan gelmeyeceğini malum.
Nereden gelirse görürüm.
Bekle. Bekle. Polis aradı mı? Dedektif aradı mı?
Evet.
Au! Niye vuruyorsun?
Sıkarım bir tane, gelmeyin.
Elif. Aha!
Gel bol.
Güç kesildi.
Müziği yeniden başla.
Hangi arka güç? Allah, action müziği çaldı. Hangi arka güç?
Yanlış. Bilmiyorum. Dur Elif sıkma.
Arka!
Ay kulaklık çıktı. Elif sık.
Hangi arka güç?
O dur sana. Of. Vur.
Seni salak.
Vur.
Gel buraya.
Vursana. Ay.
Allah! Çıkamıyorum. Silahın nerede?
Geliyor vur. İşte bomba.
Geber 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 geber.
Niye ölmüyor bu? Ölmüyor. Aa, kırmızı.
Allah senin belanı versin. Salak herif. Çık.
Kaçıyor lan. Kaçtı.
Gel buraya.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Elif arka kapıdan gelebilir her an. Dur.
Pislik.
Elif orada dur. Müzik gitmedi. Elif orada gelebilir. <laughs>
Geliyor.
Gene mi geliyor?
Gel buraya.
Vur. Silah.
Gel buraya.
Kızım içeride dedik de öldürsün.
Vur.
Sık.
Hayır şu an hiçbir şey olmuyor. Oo, testere almış. Oo, geriliyor.
Gel lan buraya.
Vur vur Elif. Elif sık.
Çok hızlı sıktığım için bir mermi dolduruyor manyak.
Kaçıyor.
Elif.
Sarı!
Allah.
Geber geber geber.
Elif ölmüyor ki, ölmüyor. Değil mi?
Ölümsüz pislik.
Yani. Aa. Aa. Canlandı gene. He? Ne dedi?
Yarısından fazlası benim yüzümden.
Aha.
Gitti. İyi günler.
Kaçtı. Nasıl kaçabilir ya?
Nasıl kaçtı lan? 10.000 canı var. Ahtapot mu bu?
Şöyle o yeşil tarafı bitmediği için o bir daha gelecek.
Silah hala elinde.
Gelir o birazdan.
Diyor ki dedektifin arabasını bul ve çık diyor buradan.
Nerede görmüştün oraya?
Araba orada. Aa, arabaya mı binip gideceğiz mi?
Evet.
Vururum.
O yeşilliğe gitmedi adamın.
Hayır.
Ay ne yapıyorsun Elif?
Kız binsene arabaya.
Binsene.
Binemedim ki manyak şey. Bitti mi? Aa kaçtık. Oğlum.
Oy. <laughs> After you are wonderful.
After. You kaçtım.
Ne diyor?
Katilin daha sonra bulunduğunu falan gördün diyor.
Ratchet diyor. Kilerde.
Ben hala sıkıyorum arkada.
Sıktı. Oh be.
Ya katili yakalamışlar daha doğrusu işte daha sonra.
Neyse arkadaşlar biz keskin nişancıymışız. Çok da güzel oynadık.
Bakın arkadaşlar o ilkbahar gibi kokusu.
Evet. Çok güzel oynadık arkadaşlar. O ilkbahar kokuyorsun diye adamın çok masum. Hiçbir zararı yok.
Bir de şey farklı bir son için gizli son yapmışlar ama bu da paralıymış. Ne kadar Robux merak ediyorum.
O yüzden orada silah, baston falan bir şeyler vardı.
400 Robux.
Değil mi?
Evet farklı.
Evet arkadaşlar bu oyunda böyleydi ama çok güzeldi değil mi?
Evet. Adamın üstüne dans eden bir karakter var burada.
Tamam sen onu bırak şimdi. Adamı çok güzel bir keskin nişancıyı oynadık ve bitirdik arkadaşlar.
<laughs> Keskin nişancı.
Size iyi seyirler diliyoruz. Beğendiyseniz yorumda yazmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.
Bu tarafa. 1, 2, 3.
It's running.